Evet, Tepebaşı S K oyuncularıyla birlikte güzel bir galibiyet aldınız. Arkadaşlar, maçı bize değerlendirir misiniz?
Yani öncelikle rakibin ayağına sağlık. Çok iyi maçtı. Kendi takıma gelecek olursak ben Volkan abi özellikle bu sahada almasını rica ediyorum. Çünkü Planet küçük saha, istediğimiz gibi top oynayamıyoruz. İstediğimiz gibi vuruşlar yapamıyoruz. Adım attığımızda adamlar hemen dimdiletiyor. Onun için Volkan abiden ricam öncelikle bizim maçları buraya alırsa çok memnun olurum. Onun haricinde kendi takımım zaten üç yıldan beridir kurulu bir takım. Yeni yeni oyuncularımız var. Genç bir ekibiz, iyi top oynuyoruz. Burada Mehmet abinin bir sözü vardı. Biz bu ligde kendi kendimizi yiyoruz aslında. Her takım kardeş takım bizim için. Aynı şekilde The Crew de öyle. Benim kardeşlerim sayılır hepsi. Maçta bir gerginlik oldu. Her şeyde olabilecek bir şeyler. Abi kardeş bile yeri geldiğinde kavga ediyor, tartışıyor. Onun haricinde iyi top oynadık. Varsa arkadaşlar da söz almak isteyen.
Vallahi diyecek bir şeyimiz yok. Güzel bir karşılaşmaydı. Aslında İsa abinin de dediği gibi yeni toparlanmaya başladık. Ve karşı takım da bizim aslında kardeş takımımız. Hani olabilecek şeyler. Bir kişi de eksik kaldık ama kazanmasını bildik. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Aynen. Bir de Volkan abiden ricam buna üç dört maç versin, akıllansın. Yoksa başka türlü şey olmayacak, iflah olmayacak.
Arkadaşlar biz de sizlere bundan Evet.
Bir de Erci abiye geldiği için çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık onun da.
Biz de size bundan sonraki maçlarda başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.